Merhaba çocuklar, ben Selena öğretmen. Şimdi kesirler konusunu işleyeceğiz sizlerle. Ben anlatımıma geçiyorum. Burada bir bütünü gösteriyorum. Bir bütünü kadar boyadım. Burada yarım kadar boyadım. Ortadan böldüm, yarım kadar boyadım. Burada yine çeyrekler oluşturdum. Dört çeyrek oluşturdum. Orayı bir çeyreğini boyadım. Çeyrek olduğunu göstermek için. Bir bütün, bir bütün eşit şekilde yarımlara bölünür. Ya da bir bütün eşit şekilde çeyreklere bölünür, bölünür çocuklar. Mesela bir bütün karpuzumuz var. Ortadan böldük. Kardeşimizle paylaşacağız. Bir bölümünü biz, diğer bölümünü kardeşimiz yer. Ya da çeyrekle, çeyrekle ilgili de dört arkadaşız. Bir tane elmamız var. Onu paylaşacağız. Önce ortadan böleriz. Sonra tekrar böyle böleriz. O zaman çeyrek olur ve her birimiz çeyrek eşit şekilde yemiş oluruz. Şimdi benim burada bir tane problemim var. O problemi sizlere anlatacağım. yetmiş altı liramın dörtte ikisini harcadım. Kaç liram kaldı? yetmiş altıyı dörde böldüm. yedinin içinde dört bir kere var. dört kere bir dört. yediden dört çıktı üç. altıyı indirdik otuz altı. otuz altının içinde dört dokuz kere var. dört kere dokuz otuz altı. otuz altıdan otuz altı çıktı sıfır. Sonra on dokuzu iki ile çarptım. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. otuz sekiz buldum. otuz sekiz benim harcadığım para burada. Sonra yetmiş altıdan yani toplam paramdan harcadığım parayı çıkardım ki ne kadar param kaldığını bulabileyim. altıdan sekiz çıkmaz. Yandan onlu kaldık, burası on altı. on altıdan sekiz çıktı sekiz. Burası artık yedi değil altı. altıdan da üç çıktı üç. otuz sekiz liram kalmış çocuklar. Bugünkü dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.